Arkadaşlar yeniden merhabalar. Evet, Türk İslam tarihine başladık. Şimdi Karahanlarla beraber Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletimizle birlikte devam edeceğiz. Bakalım Karahanlar neler yapmışlar. Şimdi dostlarım, Karahanlar şöyle kurulma sürecinden bahsedeceğim. İşte Türkler İslamiyet'i kabul etti. Sonra Müslüman olan Türkler bir araya geldiler. Hadi bir devlet kuralım dediler ve Karahanlar ortaya çıktı. Hayır dostlarım, olay böyle gerçekleşmiyor. Karahanlar aslında gök tanrıya inanan bir din olarak, yani dinle beraber kurulacaklar gök tanrı inancıyla. Sonradan İslamiyet'i resmi din olarak kabul edecekler. Şimdi şöyle bir durum var. Karahanlılar aynı İslamiyet öncesindeki devletlerimiz gibi Boylar Federasyonu şeklinde kuruluyor. Bakın 4 tane Türk boyu yan yana geldiler ve Karahanlı Devleti'ni oluşturdular. Bakalım beraber bak. Karluk, Yağma, Çiğil, Tuhsi. Bunları ezberlemeye çalışın. Bu 4 Türk boyu yan yana gelir ve Karahanları oluşturur. Ve Karahanlıların halkı aslında Müslüman. Yani şu Karluklar, Yağmalar ve Çiğiller biraz önce bahsettik. İslamiyet'i kabul eden Türk boylarıydı. <coughs> Yanlarında bir Tuhsi var sonradan kabul edecek olan. Şimdi bunlarla beraber devlet kuruluyor. Bu devletin iki tane başkenti var dostlarım. Bunlardan birincisi Semerkant. Bak Semerkant bizim için önemliydi. Nerede hatırlıyorum ben bunu? Şehirlerin şahı olarak biliniyordu bir. İkincisi biraz önce öğrendik. Müslüman Araplar tarafından Çin'in dışında ilk defa kağıdın üretildiği yer Semerkant'tı. Ve şimdi başka bir özelliğini daha öğrendik dostlarım. Karahanların başkentiymiş. Semerkant'tan sonra bir de Balasagun'u başkent olarak kullanacak. Bunu da hatırlıyorsunuz. Balasagun deyince aklıma ne gelecek? Karabalgasun. İkisi birbirine çok benziyorlar. Karabalgasun derse Uygurların başkenti, Balasagun derse Karahanların başkenti. Tamam. Şimdi Türk İslam tarihi aslında eğlencelidir. Yani zevkli işlemesi de öğrenmesi de. Ama bu Karahanlar için geçerli değil. Burası biraz ezber gidiyor dostlarım. Yapacak bir şey yok. Ezber yapacağız burada. Hadi başlayalım. Şimdi ben buraya sırasıyla hükümdarlarını yazdım. Karşılarına önemli özelliklerini beraber yazarak ilerleyeceğiz dostlarım. Bakalım neler yapmışlar. Önce Bilge Kül Kadirhan'la beraber başlıyorum. Dostlar Bilge Kül Kadirhan Karahanlı Devleti'nin kurucusudur. Yani sadece bunu biliyor olmanız yeterli. Karahanların kurucusu kim derse Bilge Kül Kadirhan. Bu kiminle karışıyor biliyor musunuz? Uygurların kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan'la karışıyor. Ama bunu karıştırmamak adına şuradan Kadir'i yakaladığınız zaman Arapça bir isim. Bu adam Müslüman değil bu arada. Yani Araplardan evet isim olarak etkilenmişler ama hocalarım Daha İslamiyet'i tam anlamıyla devlet yöneticileri kabul etmemişler. Devam edelim. Gelelim Satuk Buğra Han'a. En önemli adamımız Satuk Buğra Han. Şimdi dostlarım, Satuk Buğra Han tahta geçmeden önce İslamiyet'i kabul ediyor. Karahanlar'da bak biraz önce de söyledim, halk Müslüman, devleti yönetenler değildi. Yani İslamiyet Karahanlar'da aşağıdan yukarıya doğru yayılmaya başlıyor. Satuk Buğra Han da tahta geçmeden önce İslamiyet'i kabul ediyor. Adam Müslüman olduktan sonra dedi ki ben bu devletin tamamen bir Türk İslam devleti, yani bir İslam devleti olmasını istiyorum ve bir darbeyle tahta geçmeyi başarıyor. Böylece biz Satuk Buğra Han için diyeceğiz ki Karahanlılar bu dönemde İslamiyet'i kabul etmişlerdir. Yani resmi dinleri haline geliyor. O zaman Satuk Buğra Han'ın birinci özelliği karşısına yazıyorum. Bu dönemde dostlarım İslamiyet gelmiş. Ve adam İslamiyet'i kabul ettikten sonra dedi ki ben ismimi de değiştireceğim. Yani Kur'an-ı Kerim'de olan bir isim, Arapça bir isim kullanacağım. Ve dostlarım kendine Abdülkerim adını alıyor. Hatta Abdülkerim Satuk Buğra Han diye geçer. Buna dikkat et. O zaman Karahanlar kimin döneminde İslamiyet'i kabul ettiler derse Satuk Buğra Han ismini ne olarak değiştirmiş? Abdülkerim. Bu birinci özelliği. Satuk Buğra Han'ın bir diğer özelliği de şudur dostlarım. Adam dedi ki ben kendi adıma para bastırmak istiyorum ve bastırdı da. Şimdi önce şunu bir toparlayalım. Türk tarihinde kendi adına para bastıran ilk hükümdar kimdir derse hatırla, Baga Tarkan değil mi? Türk işlerde yarma adı verilen madeni paralar bastırıyordu. Satuk Buğra Han da kendi adına para bastırmış. O zaman ben Satuk Buğra Han için diyebilirim ki kendi adına para bastıran ilk Türk İslam hükümdarıdır. Yani ilk para bastıran Baga Tarkan, Türk İslam tarihinde ilk para bastıran Satuk Buğra Han. Tamam. Bu ikisinin ayrımını sakın karıştırmayın. Buraya bir de şu üste yazmış olalım. Kendi adına para bastırmış. Onu da belirttik. Satuk Buğra Han böyle. Tabi bu adam Mücahit ve Gazi ünvanlarını falan kullanıyor ama onlardan ileride bahsedeceğiz. Şimdi gelelim Ebu Nasır Ahmet'e. Bu bir tık ayrıntıda kalır hocalarım. Burada bir bilgi vereceğim. Onu da ileride kültür medeniyette işime yarayacak bir altyapı oluşturacağım aslında. Ama bilmenize yarar var. Şimdi dostlar bu dönemde İslam dünyasının lideri olan devlet kim? Abbasiler. Halifelik onlar da Bağdat başkenti olarak yaşıyorlar. Şimdi o dönemdeki Müslüman devletler halife tarafından tanınıyor. Yani bir İslam birliği var, tamam mı? Bunu bugünkü Avrupa Birliği gibi düşün. Halife ve onun tanıdığı Müslüman devletler birlikte hareket ediyorlar. Fakat bizim Karahanlar o birliğe dahil değil. Yani Satuk Buğra Han İslamiyet'i kabul etti ama kendi hallerinde Orta Asya'da yaşıyorlar. Müslümanlar diğer taraftalar. Ebu Nasır Ahmet başa geçince Abbasi halifesiyle iletişime geçti. Dedi ki bak biz de Müslüman bir devletiz, burada yaşıyoruz. Biz de dedi beraber hareket edelim. Abbasi halifesi de böylece bizim Ebu Nasır Ahmet'in hükümdarlığını onaylayan bir belge gönderiyor. Biz ona menşur adını vereceğiz. Onay belgesi, hatta bir hakimiyet sembolüdür. İleride tekrar karşımıza çıkacak. Yani ben Ebu Nasır Ahmet'i şöyle bileceğim dostlarım. Hemen karşısına yazıyorum. Dostlarım bu arkadaş Abbasi halifesinin tanıdığı ilk Türk İslam hükümdarıdır. Tanıdığı diye yazmış olayım, devamını sığdıramayacağım. O zaman halife tarafından tanınan ilk hükümdarları Ebu Nasır Ahmet'miş ya da menşur alan ilk hükümdarları Ebu Nasır Ahmet. Bunda da anlaştık. Gelelim bir diğer adamımıza, Yusuf Kadirhan. Dostlarım, Yusuf Kadirhan dönemi ise Karahanlıların en parlak dönemi olacak. En güçlü oldukları dönemi Yusuf Kadirhan'la beraber yaşayacaklar. Ama her çıkışın bir inişi var. Burada da öyle oldu. Yusuf Kadirhan'ın ölümüyle beraber devlet iç karışıklıklar yaşıyor. Bundan dolayı da ikiye ayrılmak zorunda kalacak. Doğu Karahanlar, Batı Karahanlar. Yani aslında eğer ikiye ayrıldılarsa bu adamlar neyi kullanmışlar dostlarım? Boylar Federasyonu'nu kullanmışlar. Şimdi Boylar Federasyonu, ikili teşkilatı kullanmışlar. Buna çok dikkat edin. Boylar Federasyonu da vardı yukarıda. Burada ise ikili teşkilatı görüyoruz. Şimdi şunlardan da bir bahsedeyim. En son toparlayacağım. Dostlarım, Doğu Karahanlarla başlıyoruz. Sonra da Batı Karahanlardan bahsedeceğiz. Şimdi Doğu Karahanların en önemli hükümdarı Tabgaç Buğrahan. Bir diğer adıyla da bu arkadaş Ulu Kara Buğrahan diye geçiyor. Buğra'sı kalsın senin aklında. İkisinde de ortak. Hocam bana ne ikinci isminden diyeceksiniz de bu adam iki defa soruldu. ÖSYM bu adamı soruyorken dostlarım iki soruda da farklı isimlerini kullandı. O yüzden mecburen biz de iki ismini de vermek zorundayız. Kültürel özellikleri var bu arkadaşın. Neler yapıyor? Adam dedi ki ya ben dedi bir eğitim kurumu açmak istiyorum dedi. Türkleri eğitelim, eğitim verelim, İslamiyet'i öğretelim, şöyle olsun böyle olsun. Şimdi bizim bir eğitim kurumumuz var mıydı İslamiyet öncesinde? Yani stupalar, Uygurların tapınakları orada eğitim veriyorlardı ama artık bunu açamam, Maniheizm yok, İslamiyet var. Başka da bizde kurum yok. Dedi Müslümanlar nasıl yapıyor bu işi? Medreseyle. Tamam, biz de medrese açalım. Ve dostlarım Tabgaç Buğrahan tarafından Semerkant Medresesi açılıyor. Buraya bir yazalım. Bu arkadaş Semerkant Medresesi'ni açacak. Öncelikle şunu bileceğim. Semerkant Medresesi Türk İslam tarihinin ilk medresesidir. Bak tekrar söylüyorum. Türk İslam tarihinin ilk medresesidir. Semerkant Medresesi başkentte açmış adam. Kim açtı? ÖSYM bunu sordu. Tabgaç Buğrahan ya da diğer adıyla Ulu Kara Buğrahan. Dostlarım adam medreseyi açtı ama kimse buraya gelip kaydolmadı. Yani istenilen performansı göremediler. Sonra dedi ki adam, lan nasıl yapalım, nasıl yapalım falan. Bak dedi ben Türkleri tanıyorum, buraya nasıl getireceğim şimdi. Adam şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki burada eğitim ücretsiz, konaklama yemek ücretsiz. Artı burada eğitim alan herkese aylık belli bir miktar ödeme yapılacak. Yani burs verilecek. Dostlarım Tabgaç Buğrahan ilk defa burslu eğitimi başlatmış olacak böylece. İşe yaradı mı? Yaradı dostlarım. <laughs> Burs eğitimi duyanlar koşa koşa gelmeye başlayacaklar. Böylece ilk medreseyi açan da, ilk burs eğitimi başlatan da kim olmuş? Tabgaç Buğrahan olacak dostlarım. Bunda hemfikiriz. Bu bir soruldu.
Şimdi gelelim ikinci özelliğine. Dostlarım ikinci olarak da şu. Bu adamı ileride size daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Yusuf Has Hacip diye bir adamımız var. Yusuf Has Hacip bir kitap yazıyor dostlarım. Hatta kitabın ismini buraya yazalım. Bu arkadaşın kitabının ismi Kutat Kubilik. Dostlarım bu kitap bir siyasetnamedir. İleride bahsedeceğiz. İşte Yusuf Has Hacip yazmış olduğu Kutat Kubilik isimli eserini Tabgaç Buğra Han'a sunmuştur. Bu da soruldu. O zaman Tabgaç Buğra Han deyince iki şey bileceğim. Bir, Türk İslam tarihinin ilk medresesini açmış. İkincisi de dostlarım Kutat Kubilik, Yusuf Has Hacip'in kitabı kime sunulmuş? Tabgaç Buğra Han'a. Bu kadar. Başka bir özelliği yok. Şimdi gelelim Doğu Karahanların yıkılışına. Dostlarım bu adamların yıkılışı şöyle yapıp karşısına yazacağım mecburen. Kim tarafından oldu biliyor musunuz? Kara Hitaylar tarafından yıkılıyor. Peki kimdir bu Kara Hitaylar? Parantez içerisinde yazıyorum. Moğollardır. Bir Moğol kabilesi, güçlü bir kabile. Ne yazık ki Doğu Karahanlara son veriyor. Bu kadar. Geldim Batı Karahanlara. Batı Karahanların hiçbir özelliği yok. Ahmet Arslan diye bir hükümdarları var ama adam etliye sütlüye karışmamış. Hiçbir şeye karışmamış. O yüzden direkt buranın yıkılışından bahsedip gidelim. Buraya da son veren Harzemşahlar olacak. Harzemşahlar bir Türk devletidir hocalarım. İleride bunu ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. O zaman Doğu Karahanlara Karahitaylar, Batı Karahanlara da Harzemşahlar son vermişler. ÖSYM bunu bence Doğu Batı diye ayırmayacak, öncüllü bir soru olarak soracak. Yani şöyle beraber yazalım bir soru. İşte Karahanlıların yıkılmasında 3 tane öncül, 1 Harzemşahlar, 2 Karahitaylar, 3'e de Gaznelileri koysun. Hangileri etkili olmuştur diyecek. Cevap dostlarım 1 ve 2'ye, yani Harzemşahlar ve Karahitaylara gider. Tamam. Şimdi bir toparlayalım Karahanları. Dostlarım kurucusu derse Bilge Kül Kadir Han. İslamiyet'i kabul eden hükümdarları derse Satuk Buğra Han, aynı zamanda kendi adına para bastırıyor. Halifenin tanıdığı hükümdarları derse Ebu Nasır Ahmet, en parlak dönemleri derse Yusuf Kadir Han. Bir de Doğu Karahanlar'da Tabgaç Buğra Han vardı. Bu adam bizim için önemliydi. Tamam. Çünkü hem medreseyi açtı, burs eğitim başlatıyor, hem de Kutat Kubilik bu arkadaşa sunulmuş. Şimdi genel itibariyle Karahanların siyasi olayları böyle. Biraz ezber gidiyor. ÖSYM bir de şurayı soruyor. Karahanlıların özellikleri. Dostlarım burası şöyle aslında. Şimdi Karahanlar Türk kültürüyle kurulmuş olan bir devlet ve güçlü bir Türk kültürü var. Diğer tarafta da bir İslam kültürü var, o da güçlü. İki kültür Karahanlar döneminde karşılaşıyor. Ve böylece Karahanlar bir sentez oluşturdular. Bazı şeyleri Türk kültüründen aldılar. Bazı şeyleri Arap kültüründen, İslam kültüründen aldılar. Ve Türk İslam kültürü oluşmaya başladı. Bir harmanlama, bir sentez basamağı. İşte o yüzden ÖSYM bu arkadaşların özelliklerini çok fazla soruyor. Şimdi biz şu özelliklerini bir konuşalım. Gelenleri de söyleyeceğim size soru olarak. Bir de soru kalıbımız var. Bak ben buraya yazdım. Karahanların milli kimliğini koruduğuna neler kanıt olarak gösterilebilir? En sonunda onu konuşacağız. Şimdi dostlarım Karahanların özellikleri. Birincisi bu arkadaşlar Uygur alfabesini kullanacaklar. Çok da güzel bir şey yapmışlar. Kendi kimliklerini korumaya çalışıyorlar.
Milli kimliklerini yani büyük ölçüde koruyacaklar. Tam olmasa da bahsedeceğiz. Türk İslam tarihinin ilk eserlerini yaptılar. Yani ilk cami, ilk medrese, ilk kervansaray, değil mi? Bu adamlarla hayatımıza giriyor. Bu edebiyatta da öyle. Burada 4 tane önemli edebi ürünümüz var. İleride konuşacağız. Yani hem edebide hem mimaride birçok alanda ilk eserler burada hayatımıza giriyor. Şimdi gelelim en önemli özelliklerinden bir tanesi. Bunun ayrılmaması gerekiyordu bu arada, yanlış yazılmış. Dostlarım, Türk İslam tarihinin ilk kervansarayını Karahanlar yapıyor. Şimdi kervansarayın ne olduğunu biliyorsunuz. Ticaret yolları üzerindeki konaklama merkezlerine biz kervansaray diyeceğiz. Ama Karahanlıların yaptığı bu kervansaraya ribat adı verilir dostlarım. Aslında normal kervansarayın daha küçüğüdür. Ve ÖSYM Karahanlar diyerek soruyor. Yani Karahanlar'da yapılan kervansaray hangisidir derse ribat. Ribat kervansarayın biraz daha küçük versiyonuymuş. Bunu kültür medeniyette anlatacağım ama burada biraz bahsetmek istiyorum. Dostlarım şuraya yazalım biz tekrardan. Bakın ribatlar 3 amaçla kullanılır. Birincisi ticarettir. Ticaret kervanları burada konaklar 3 gün boyunca ücretsiz hem barınak hem de yiyecek ihtiyacını karşılar. İkincisi dostlarım güvenlik. Şöyle ki bu ribatları genelde sınıra yakın bölgelere yapmışlar ve burada askeri bir karakol gibi düşünün burayı. Hem o bölgenin güvenliğini sağlıyor hem de gelen tüccarların güvenliğini sağlıyor. Bu ikinci görevidir. Üçüncü bir görevi daha var hocalarım ribatların. O da dinidir. Şöyle ki şimdi buraya ticaret yapmaya hep Müslümanlar gelmiyor. Çünkü başka dine inananlar da işte ne bileyim gök tanrıya inananlar var, şamanlar var, Hristiyanlar var, Museviler vesaire vesaire. Onlar da geliyorlar. O yüzden ribatlara şeyh, derviş gibi önemli dini karakterleri yerleştirmişler. Müslüman olmayanlara İslamiyet'i anlataraktan onları İslamiyet'e davet ediyorlar. Yani ribatlar İslamiyet'i yaymak için de kullanılmış, güvenliği sağlamak için de kullanılmış, ticaret amacıyla da. ÖSYM bunu öncüllü bir soruya çevirebilir dostlarım. O yüzden bu bilgiye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Tamam. İlk defa ribat kimde hayatımıza girmiş? Karahanlar döneminde. Zaten Müslüman Araplara ait bir kurumdur. Bizim değildir normalde. Devam edelim. Türk İslam tarihinin ilk medresesini yaptılar. Semerkant. Aha da burada Tabgaç Buğrahan'la beraber açtık. Devam ediyorum. Dostlarım bu soruldu. Bu adamların Bimaristan adı verilen hastaneleri var. Aslında akıl hastaneleridir. Ama ilk defa kimin zamanında yapılmış? Karahanlar direkt böyle geldi. Devam edelim. İlk defa posta teşkilatını kullanacaklar. Hatta biz Karahanların kullandığı bu posta teşkilatına Berit Teşkilatı adını vereceğiz. Yani Berit Teşkilatı'nı gördüğünüzde aklınıza ne gelecek? Posta Teşkilatı. Bu Türk İslam Devletleri'nin diğerlerinde de devam eder. Türk İslam tarihinin ilk parasını bastırdılar. Biraz önce öğrendim. Satuk Buğrahan kendi adına para bastırıyordu. Geldik bir diğerine. Bak, Karahanlı hükümdarları Kara, Han, İlik ve Nasır ünvanlarını kullanıyor. Şuradan Kara'yı, İlik'i ve Nasır'ı seçti. Şimdi ÖSYM'nin sormuş olduğu bir soru üzerinden birlikte soru oluşturacağız. Şuradan bir yer açayım hocalarım kendime. Şurayı bir silelim. Bir saniye bekleyin.
Bu sayfayı çok doldurmuşuz. O yüzden yazı yazacak yer kalmamış bize. Şöyle yapalım. Şimdi dostlarım şey üzerine konuşuyorduk, ünvanlar. Şimdi en baştan alıyorum, tamam mı? Şuradan başlayacağım. Eğer ÖSYM size Tanhu ve Şanyu ünvanlarını kullanan devlet hangisidir derse cevabınız ne olacaktı? Asya Hunları. Metan ve Teoman kullanıyordu. ÖSYM size Ay Tengri ve Aykün ünvanlarını kullanan devlet derse Uygurlar. Hatta Maniheizm dininin etkisiyle kullanmışlardı. Bu soruldu. Bak buna dikkat et. Bu sorulmadı. Şimdi bir tane daha buraya bir grup daha ekledim. Bak Kara, Han'ı geçiyorum. İrik ve Nasır ünvanlarını kullanan devlet derse o zaman da cevabım artık kim olacak? Karahanlar olacak. Tamam. Buna bir devlet daha ekleyeceğiz. İleride Anadolu Selçuklu'yu toplam 4 tane böyle farklı ünvan kullanan devletimiz olmuş olacak. Şey soruldu. Anadolu Selçuklu, Uygurlar soruldu. Asya Hunları ile Karahanlar sorulmadı. Tamam, dikkat edin bunlara. Devam edelim ve Gulam sistemi. Şimdi dostlarım bu da ordu teşkilatında çok ayrıntılı anlatacağım Gulam sistemini. Burada sadece bir iki kelime söyleyeceğim. Gulam kelime anlamı olarak köle demektir. Biz savaş esirlerini 5'te 1 oranında, buna pençik deniyor. 5'te 1 oranında savaş esirlerini alıyoruz ve aldığımız bu esirleri kendi askerimiz olarak yetiştireceğiz. O yüzden de bu sisteme Gulam sistemi adı verilmiş. İlk defa Karahanlar'da başlar. Hatta Osmanlı'daki Kapıkulu ocağının da temelini oluşturur. Konuşacağız. Şimdilik sadece Karahanlar'da başladığını bilseniz yeterli. Şimdi gelelim ÖSYM'nin soru kalıbına. Karahanların milli kimliklerini koruduğuna neyi kanıt olarak gösterebilirim? Dostlarım burada mantık yürüteceğiz şöyle. Eğer İslamiyet öncesinde var olan bir şey, yani bize ait olan bir şey devam ediyorsa bu Karahanların milli kimliklerini koruduğunu gösterir. Ama hiç İslamiyet öncesinde duymadığım bir şey hayatıma girdiyse, medrese gibi mesela, ribat gibi, bimaristan gibi, o zaman bu Arap kültüründen, İslam kültüründen etkilendiklerini gösterir. Tamam mı? Şimdi beraber düşünelim. Mesela neler milli kimliğini koruduğuna kanıt olur? Baştan başlıyorum. Dostlarım bu devlet Boylar Federasyonu ile beraber mi kurulmuş? Evet. İslamiyet öncesinden mi? Evet. Bu milli kimliğini koruduğunu gösterir. İkili teşkilat yine İslamiyet öncesinden kalma olur. Uygur alfabesi olur. Resmi dillerinin Türkçe olması, bunu ileride konuşacağız, olur. Hükümdarlarının han ünvanını kullanması olur dostlarım. Yani bu mantıkla mesela onluk sistemi kullanmışlar, olur. Töre kurallarını kullanmışlar, olur. Bunlar hep İslamiyet öncesinden gelmedir ve milli kimliğe bir kanıt oluşturur. Ama biraz önce saydık, ribattı, medreseydi, bimaristandı gibi şeyler asla olmaz hocalarım. Karahanlara dikkat edin. Özellikle şu özellikleri üzerinden daha çok sorular geliyor dostlarım. Şimdi bir diğer devletimiz Gazneliler. Onunla beraber devam edeceğiz. Bu videoyu burada bitirelim. Bir diğer videoda Gazneliler diyerek başlayalım. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın hocalarım.